Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve 11. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül İstanbul'da Dostluk Derneği'nin iftarında bir araya geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, eşi Emine Erdoğan'la birlikte geldi Yenikapı'daki iftara. Önce Abdullah Gül'le selamlaştı, ardından masadaki yerini aldı. Halef selef uzun uzun sohbet etti.
Çok teşekkür ediyoruz.
Kürsüye ilk çıkan 11. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül oldu. Gül, yol arkadaşlarının başarısından söz etti, daha yapılacak çok işleri var dedi.
Türkiye'de birçok tabular yıkıldı. Bir zamanlar memleketimizde kendimizi yine Necip Fazıl'ın söylemesiyle öz yurdunda garip, öz vatanında parya hissederken, şimdi memleketin bütün sorumluluğunu omuzlarına almış ve bu memlekete çok büyük başarılar kazandırmış kişiler olarak çıktık karşınıza. Çok şükür Türkiye'de büyük değişiklikler oldu. Büyük tabular yok oldu. Büyük ekonomik başarılar elde edildi. Gerek maddi gerek manevi çok büyük işler yapıldı. Şüphesiz ki bunlara daha yapılacak çok şey var. Önemli olan bu başarının sürdürülebilmesi ve bu başarının geleceklere hep taşınması şüphesiz ki. İnanıyorum ki şu anda bu sorumlulukları üstlenen arkadaşlarım da bunu en iyi şekilde yapacaklardır.
Ve ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan çıktı kürsüye. 12 yıllık başbakanlığı süresince yaşananları özetledi, mahcup olan biz olmadık dedi.
İhanet edenler, hırsına yenik düşenler, korkanlar, egolarının kurbanı olanlar, nefesleri kesilenler elbette çıktı. Onları oldukları yerde bıraktık ve biz yolumuza devam ettik. Bu süreçte darbe teşebbüslerine, provokasyonlara, sabotaj girişimlerine maruz kaldık. Ama asla mücadeleden vazgeçmedik. İstikametimizi değiştirmedik. Duruşumuzu bozmadık. Sadece içeriden değil, ulusal ve uluslararası baskı grupları da her türlü oyun oynadılar. Yılmadık, usanmadık, üzerine üzerine gittik. Zira biz biliyorduk ki hakimler hakimi olan sadece Allah'tır.
Zor ve meşakkatli bir sefere çıktığımızın, uzun bir yolun yolcusu olduğumuzu biliyor. Çünkü ömrünü sadece çelme takmaya, engel çıkarmaya, bozgunculuğa adamış birçok çevre var. Aynı şekilde tüm umudunu darbeye, provokasyona, manipülasyona, iç ve dış vesayet odaklarının baskılarına bağlamış olanlar var. Yürümediler mi? Yürüdüler. Cübbeleriyle yürüyenler oldu. Neticesi ne oldu? Koskoca bir hiç. Ve onlar mahcup oldu. Onlar mağlup oldu. Halkı arkasına alanlar, halkın çizdiği istikamette gidenler, hakka teslim olanlar galip oldu.
Erdoğan'ın gündeminde Srebrenica katliamı da vardı.
Avrupa'da Nazi döneminden beri yaşanan en korkunç katliama Srebrenica'da şahitlik edildi. Sırp saldırılarından kaçan binlerce Boşnak, Birleşmiş Milletler tarafından güvenli bölge ilan edilen ve 400 barış gücü askeri tarafından korunan Srebrenica'ya sığınmıştı. Barış gücü askerlerinin gözleri önünde Srebrenica'da 5 gün içinde 8.000'den fazla Müslüman Boşnak öldürüldü. Binlerce kadına, affedin, tecavüz edildi.